Kurbağada şöyle yapıyorsunuz. Yani koşarak aa kurbağa gel seni yakalayayım derken kaçıyor hayvan. Ne yapıyoruz? Yavaşça yaklaşıyoruz. Yavaşça. Yaklaştıktan sonra birdenbire kurbağanın ötesine ileriye doğru atıp çekiyoruz.
1 Nisan. İlk servise bindik. Notlar tutulmaya başlandı. Evet, gözlem kulesine çıkan gözlemci arkadaşlar. Muhammed, ne görüyorsun?
Öğretmen, tabelayı görüyorum.
Adem amcayla heykeli hemen aşağıda. Gözlem kulesinde muhteşem bir manzara var. Eskikaraağaç'ta. Doğru yerde misiniz? Başlangıcı buldunuz mu? Evet, başlattınız. İsminizi yazın. Hemen diğer kodlara. Hızlı olursanız dereceniz iyi olur. Yanlış koda gidiyorsunuz.
Tamam deyip bağlan deyip ikinci de atar bakalım.
Bir numaraya gidiyoruz. 3, 2, 1. Başlat. Gelmiyorlar mı? Vallahi perişan olduk. Hedefleri bulmak için hala arkadaşlar koşuyorlar. Zamanında doğru hedeflere gidebilmek için haritadan yönlerini buluyorlar. Bulan seviniyor, bulamayan hala oralarda uğraşıyor.
Birinci oldum. Birinci oldum.
Birinci oldum diye bağırıyor Muhammed ama tabii son sonuçları görmedik.
Nereye gideceğiz? Sağının köşesine. Koş, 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 koş.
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 Şu an oryantiring yapan arkadaşların yanına gidiyoruz. Kaç numaradasınız? Nasıl gidiyor?
8'de.
Evet Talip Bey, ne yakaladınız? Oo, uçuşan kelebekler. Oo, kaç tane? 3 tane mi?
4 tane birden.
4 tane kelebek.
Ah. O.
Özür
Çıktı. Bir tane kaldı. Haydi güle güle.
Öğretmenim çok güzel.
Güzel miydi?
Evet, güzeldi.
Teşekkürler efendim sizin.
Çok güzeldi.
Bu kadar mı?
Kafamı öğretmenim bir şeyden sorayım.
Dünya
Kafamın papağanın konmasını.
Aa, papağan da biraz evet güzeldi. Heyecanlı bir atraksiyon oldu.
İlk defa bir papağan görüyorum ve ilk defa sular altında kalmış bir kaldırım.
Sular altında kalmış bir kaldırım.
Evet, çok güzeldi o kadar.
Güzel miydi?
Evet.
Yoruldunuz ama değil mi?
Evet, çok yoruldum.
Doruk Bey, kendinizden geçmişsiniz biraz.
Ölüm zamanı gelmiştir.
Yoruldunuz mu?
Selam. Çok güzel. Özellikle oryantiring.
Efe Bey doğum günü çocuğu. Bugün doğum günü. Aramızda olduğu için kendisine teşekkür ediyoruz. Ama şu an uyuyor. Birazdan ona pasta kesecek.
El Doğum günü kutlu olsun.
Yusuf Bey, nasıl geçti?
İyi geçti hocam.
Teşekkürler katılımınız için.
Röportaja gerek yok.
Gerek yok. Anlatılmaz yaşanır diyen teşekkürler. Arda Bey.
Doğum günü kutlu olsun.
<laughs>
Evet.
Arda en hareketli günlerinden birini yaşadım bugün. Horoz kovaladı seni galiba. <laughs> Evet.
Çok güzel kaçtı.
Evet, çok komik bir andı değil mi? Eda şahit oldun mu bu esnaya? Esnada şahittin değil mi?
Evet.
Horoz koştururken gördün.
Hayır, ben arkadan gaz veriyordum. Öyle bir koşuyor ki.
<laughs> Sen neler söylemek istersin?
Güzeldi. En çok artık horozlarda kovalarken.
Evet, teşekkür ederiz.
Oradan
Ege Bey, bugün için görüşleriniz neler?
Çok güzel bir gündü.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Yetişemiyor.
<laughs> Çikolatalar için teşekkürler.
Rica ederim.
Nasıl geçti?
Güzel. Çok eğlendik.
Teşekkür ederiz. Ha.
Leylekler gördük. Kelebek yakaladık.
Evet.
Bir de yılan yakalamaya çalıştık.
Yılanı gördünüz değil mi?
Evet ama yakalayamadık.
Yakalayamadınız. <laughs> Bu ne hal? <laughs> Yoruldun mu?
Çok şey yaptık ve ben çok yoruldum. Şimdi uyuyacağım.
Uyuma. Az kaldı. Ah, Bilge uyumuş. Uzay Bey, şarjı buldun mu? Taktın mı saat şarja?
62. Şarjı
Aa, şarjı da oldu zaten. Tamam.
zaten ben çantama koydum.
Zaten evet, şarjı da vardı. Nasıl geçti? Yorucu muydu?
Yorucuydu.
Ama güzeldi. Oryantiring'de kaç yaptın?
Oryantilik.
Hedef bulma. İyi miydi?
Hedef bulma. Ha, şu kare kodu.
Evet, kare kodları buldunuz ya.
Evet.
Teşekkürler. Evet. Bugün için Talip hocama da bir alkış alalım. Teşekkür ediyoruz.
Ama beni
Sağ olun, sağ olun.
<laughs>
Sizler var ettiniz.
Talip Hocam bir şey söylemek ister misin?
Evet, atölyeye gelmek üzereyiz.
Tamam, gelmek üzereyiz. Evet, hoşça kalın. Yeni bir etkinlikte görüşmek üzere.